Faruk bu oyunu inceleyelim abi. Bu Carnal Instinct'i inceleyelim abi. Bu porno oyununa bakalım. Bu ne amına koyayım ya. Ya Levent. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim, bu ne ya? Ya üf, tamam anladık ya. Üf, siktirtmeyin şimdi. Simulating Black Holes in C++ oyunu izleyeceğim ben. Siktir git lan, böyle kara delik mi olur lan amına.
Yemin ederim bunu bekliyordum.
Bunlar cahil.
Sorular. Bak bu diske bak şimdi, diske bak.
Neyse, siktir gidelim hadi.
Gördün mü? Geri de geliyor.
Geri gelmedi bu kanki.
Çıkabiliyor mu?
Burada durulabiliyor.
Kaldırın o zaman barını. Barına bakalım o yüzden mi
Annenim tutun beni.
Çıkamadı.
yazmış?
Tamam çıktım, son anda çıktım.
Çıkıldı tamam.
Okey, Betty full oyunu bitirere çevirelim o zaman iptal edip.
Ya! Lan oğlum dengemi kaybettim.
Barış abi elimi tut.
Bir yere düştüm amına koyayım.
Elimi tut. Elimi tut.
Sol daha iyi.
Hoppa ananı sikeyim.
Hoppana. Aa, sakın atlamayın.
Ne yardım? Aman aman.
Tutunabildi mi?
Oğlum. Anneniyim. Of zar zor durdum ve hadi yaparsın.
Aa!
Vay vay vay, pitonu var. Ha.
Hadi oğlum.
Geliyorum Efe.
Gelme gelme. Ben başka bir yerden geleceğim.
Efe bak en son dün yaptın bunu amına koyayım, öldün.
Barış.
Efe!
Hiç
Bekle biraz.
Barış nereye düştü
durmuyormuş gibi hissettim. Evet.
Barış abi öldü.
oğlum?
Kanka ben hiç durmuyor bu ya. Ben bu yandan çıkacak annen.
Ananı sikeyim ne oluyor ya?
Lan! Lan! Antidot değil! Öleceğim! Sırtını al!
Hayır.
Bekle, nasıl dedikodu yayıyorum.
Fırlat.
Arkadaşlar Mençi beni yedi.
Ne? Bir bakayım.
Duvarda duvarı sikiyor.
Anneni
Efe havalı bir şey söylesene.
Yağmur
Çektim kral. Şuradan da ağaç var la.
Yağmurlar ve anal hiçbir zaman değişmez.
Yağmurlar ve anal ne ya?
Nereye gidiyoruz amına koyayım?
Dasma!
Ay! Ya ananın amı ya.
Da değil. Normal gidiyoruz ya.
Vaha oluyor herhalde buralarda.
Bakayım. Aynen aynen gidebiliyoruz direkt.
Bir anı sen kaldın içimde bir ben yandım.
Ne oluyor? Bir şey oldu. Şuradan şuraya atlar mıyız?
Ben onu yaparım.
Lan o.
Amanıyım.
Balonu var amına koyayım.
Siktir, balonla beraber kasırga geliyor Efe. Efe yapmak zorundayız bunu.
Kanka koş koş at.
Gel hadi yaparsın gel.
Ya!
Bana denk geliyor.
Kocaman.
Dinamit. Anneni!
Demek ki.
Kaçtım dinamitten.
Ah kanka! Çok. Ah kanka!
Annesi yanıyor, çabuk gitmemiz lazım.
Ne oluyor amına koyayım?
Ne oluyor?
Amına koyayım ölüyorum, sikim patladı. Kanka akrepler ısırıyor. Amını siktim. Sik.
Akrebin.
Kanka ölüyorum. Bayılıyorum.
Neredesin?
Kanka çok fena zehirlendim.
Al bakalım.
Aa.
İyi misin? Hayatını kurtardım.
Aa. Sikerim hayatını.
Kanka dikkat et patlı.
Tamam ben ölmedim. Sen iyi misin Bedir?
Göt deliğim skill.
Anneni sikeyim, kaç Efe! Kaç Efe! Buraya sıkış.
Kanka hay ay ay am.
Samtop.
Bir dakika.
Lan amına.
Geçemez, iki kişi duramayız.
Nasıl? Kanka ya ananam ya ananam.
Aa bak bak bak.
Helal lan.
Beyler ben yokum.
Kanka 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 kanka.
Efe abi geldi. Aa, gelsene. Zıplayarak şuraya atlamayı denesene abi.
Kanka ne zıplaması, amım yok götüm yok ama.
Kardeşim yap.
Biri patladı amına koyayım.
Arayış nedir?
Amına koyayım, bir kişi de gelip sormuyor Bedir'e ne oldu diye. Sana sosis yapıp getireceğim. Söz.
Hakkınızı helal edin.
Beslenme çantasına koyup.
Eyvahlar oldu beslenme.
Böyle bir ölüm var mı amına koyayım ya?
Hı?
Sana da bu var kardeşim, gel bakayım gel.
Bir tane eşya çıktı biliyor musun?
Hadi
Bakalım bir.
Bayıl bayıl bayıl.
bismillah.
R'ye bas bayıl. R'ye bas bayıl. Amına koy.
Oğlum hayır.
Eyvah beyler eyvah. Eyvah Tufan eyvah.
Kanka çok kötü çok kötü, yapma
Bas bas.
Binmeyin.
yapma.
Bir şey mi var? Beyler beyler.
Atlayabilirsin Efe.
Şurada kavun var ya.
Bana koyayım he.
Sugar var. Yalamaç.
Ne güzel geçtiniz lan oraya. Neyle geçtiniz?
Gelmeyin.
Amına koyayım daha senin amına koyayım da.
Anneni sikeceğim ya.
Siktimin ogresi, bastığın yeri görmüyor musun ya?
Ya yeşil işte ya.
Beyler ananı sikeyim.
Hayır bu ne?
Ya baga girdim.
Orospu çocuğu.
Anneni
Ananı sikeyim.
Ya beyler yine kaktüse gir.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах. Тускло.
Efe buraya sıkış.
Kanka hay ay ay am.
Samtop. An.